Kadem Mete Özgür Özel'i Düzetti. Muğla Milletvekili Kadem Mete'nin TBMM Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmasında CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Bodrum Belediye Başkan adayıyla ilgili konuşmasıyla TBMM'de yaptığı konuşmayla düzetti.
Muğla Milletvekili Kadem Mete. Buyurun Sayın Mete.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in cumartesi günü Manisa'da yaptığı konuşmasında Bodrum Belediye Başkan adayını bakın nasıl tanıtmış.
Muğla listeleri açıklandı. Muğla'da Bodrum Belediye Başkan adayımız var.
Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili, böyle bir usul yoktur.
Hakan Mandalinacı. 30 yaşında.
Lütfen.
Peki, Sayın Genel Başkan'ın Hakan diye tarif ettiği kişinin adı Tamer, soyadı mandalinacı değil mandalincidir. 5 yıldır başkan vekilliği değil belediye meclis üyeliği yapmıştır. Dünyada Türkiye'yi tanıtan adayları Amerika'da sadece 3,5 ay dil eğitimi almıştır. Hepsi o kadar. Yabancı dil bilmekle övünen aday için Bodrum'da bir ayrıcalık da değildir. Kediler bile yabancı dile alışıktır Bodrum'da. Kısacası adayınız mandalinacı da olsa, limoncu da olsa çöp, çamur, çukur ve susuzluk ile boğuşan Bodrum ve Muğla'mızı artık aydınlık günler bekliyor, saygılarımla.